Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Meryem? Neyin nerede? Kaşık. Nerede? Yeşil kaşık mı? Ha, onu mu istiyorsun? Bak balığı nereye gömmüşsün bak. <laughs> Gördün mü nereden çıktı? Şekil yapılabiliyor mu? Şöyle. Uh-oh. <laughs> Olmadı.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
Ha? <laughs>
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
Bebeğini mi gömeceksin?
Skip to my loo, my darling.
Hadi göm göm, baban gelsin bulsun.
Cows in the pasture, Cows in the moo, moo, moo.
Bebeğin orada orada. Meryem bak. Meryem bana bak.
Pasture, moo, moo, moo.
Meryem bana bakar mısın? Bak orada. Evet. Hadi göm. Ama önce iyice bir çukur açman lazım. Bak o kürekle aç çukuru. Meryem o kürekle aç. Şununla, tırmıkla. Aç böyle çukuru. Heh. Neden? Ne var? Hadi yap bakalım. Meryem. Meryem bak orada çukur var. Bana bak. Bak şurada çukur var. Şurada. Koş o çukura göm. Koş koş koş. Götür bebeğini. Gördün mü? O bardağı çek. Göm çukura. Heh, koy şimdi bebeği, üstünü ört. Hayır. Önce bebeği koy. Yanlış yapıyorsun. Önce bebeği koy oraya Meryem. Çukura koy, çukura. Meryem. Meryem oraya değil, buraya koyacaksın. Ama orada çukur açman zor olur. Meryem. Bak buraya koyarsan çabuk saklarız. Sen koy oraya, beni dinle. Hadi gel gel. Olmaz ki öyle. Meryem. Meryem uzun iş olur öyle. Heh. Hadi koy. Bak ıslak yere koy. Islak mı orası? Koy oraya, sen koy bebeği. Meryem. Meryem bana bak. Bana bak. Tamam kazdı. Koy şimdi bebeği. Heh, şimdi de göm. Üstüne toprak koy. Tamam ört. Ama burada toprak var zaten Meryem. Meryem. Evet. Oradakileri çabuk çabuk hızlı. Kapat kapat kapat. Elinle koysana bu tarafı da. Heh. Hepsini kapat. <laughs> Evet çabuk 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 çabuk. Hadi baban görmesin. Kapat kapat kapat. Bak gördün mü nasıl kapandı değil mi? Kapat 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 kapat. Güzel kapat güzel. Kapat. Hadi kalk şimdi üstüne bas iyice. Hadi bas üstüne. Bas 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 bas. Her yerine bas, tamam mı? Bas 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 bas. <laughs> He? Evet. Ayak izlerin çıkıyor değil mi?
Hadi bas iyice. Bu tarafa da bas. Bu taraflara da bas, anlamasın. Gel her yere bas. Bu tarafa da bas. Gel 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 gel. Gel bana doğru gel, bana doğru. Bana doğru gel. Gel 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 gel. Evet bas oralara da baban anlamasın nereye sakladığını. Tamam mı? Hadi şimdi çağır babanı. Çağır babanı gelsin bulsun. Hadi çağır babanı. Hadi Meryem babanı çağır gelsin bulsun.
Baba.
Hadi çek oradan, çekil. Çekil oradan. Hadi babanı çağır.
Gel bebeğimi bul.
Evet babası geliyor. Meryem belli etme tamam mı nerede olduğunu?
Yok, hiçbir yerde yok.
Hadi bakalım bul. Bebeği, Meryem'in bebeğini bir yere gömdük.
Acaba nerede?
Hadi kaz bir yerlere bak. Kaz bak. Hadi Meryem bakalım bulacak mı Meryem? Orada bak tırmık versene babana tırmığı. Babam bilmiyor, <laughs> kürekle yapıyor. Hadi. Orada mı? Yok. Hayır bulamadın. Orada da değil. Hadi Meryem sen sıcak soğuk de. Sıcak mı? <laughs> Meryem soğuk mu? Ilık, sıcak. <laughs> Hadi bul bakalım. Bulacak mı acaba? Meryem buluyor mu? <laughs> Allah. Meryem buluyor. <laughs> Hadi bul bul. Tamam bul. Meryem sen bırak. Hayır ya sen gösterme. Meryem sen gösterme.
Ben bulacağım.
Evet babam bulacak. Ama gösterirsen o zaman kaybedersin.
Buldum.
Hayır sen bulamadın. Meryem buldu. <laughs> Meryem sen buldun değil mi? <laughs> Aferin sana. Sakladığın yerden buldun. Aferin. Kocaman bir çukur açıyoruz. Meryem bebek arabanın içinde doldursana kum. Dolduruyor musun? Sen getir. Koş getir. Evet.
<laughs> Öyle de olmaz ki bak. Şu kutular var ya Meryem, şunlar. Şunlar var ya, şunları al. Evet. Onlarla doldur.
Hayır, ben böyle
Heh. Aa, niye boşalttın? Arabanın içine boşaltsaydın ya. <laughs>
Aa, hayır.
Kalp. Değil mi? Meryem bana dön. Burada doldur. Seni göreyim ben. Getir arabayı da. Arabayı bu tarafa getir. Aa, bak görüyor musun? Bunlar gömülmüş. Dondurmanın üstü gömülmüş. Gördün mü? Çıkarsana onu. Baksana. Gömmüşler. Bakın. Şöyle. Meryem bana dondurma yapar mısın? Ben dondurma istiyorum. Hadi bana dondurma yap. Çilekli dondurma istiyorum.